Merhaba arkadaşlar. Can Yoldaşım dizisi Kanal 7 ekranlarında her gün ekrana gelmeye devam ediyor. İzlenme rekorları kıran oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerinin de kimler olduğu merak konusu oldu. Biz de bu konuda sizler için araştırdık. İlk olarak Anas Rashid'den başlıyoruz. 31 Ağustos 1987 yılında Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Şu an kendisi 34 yaşındadır. Hintçe televizyon dizilerinde çalışan Hintli bir aktördür. Hindistan'da psikoloji üzerine yüksek lisans yapmıştır. Anas Rashid, Müslüman bir aileden gelmektedir. Başak Burcu'dur. Boyu 1.75, 80 kilogramdır. Sevilen dizi Can Yoldaşım'ın başrol oyuncusudur. Bu dizi dışında Hindistan'da birçok dizi ve filmde rol almıştır. Can Yoldaşım Hindistan'da 2011 yılında çekilmiştir. Anas Rashid 2017 yılında Hena İkbal ile dünya evine girmiştir. Çiftin Ayat isminde bir erkek çocukları dünyaya gelmiştir. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam etmektedir. Deepika Sainar 26 Temmuz 1989 yılında Delhi'de dünyaya gelmiştir. Şu an kendisi 32 yaşındadır. Hintli bir televizyon sunucusudur. Can Yoldaşım dizisinin başrol oyuncusudur. Hindistan'da en iyi popüler kadın oyuncu dalında ödül almıştır. Pencap Teknik Üniversitesi'nde pazarlama alanında işletme yüksek lisansını tamamlamıştır. Fakat sonunda oyuncu olmuştur. 2011 yılında Star Plus'ta yayınlanan Can Yoldaşım dizisinin başrol oyuncusu olarak tanınmıştır, ününe ün katmıştır. Bu dizide 5 yıl boyunca rol almıştır. Oyuncu 1.60 boyunda 55 kilodur. Dini Hinduizm'dir. 2 kız ve bir erkek kardeşi vardır. 2 Mayıs 2012 yılında Rohit Ras adında bir yönetmenle dünya evine girmiştir. 2017 yılında Su Hungar adında bir erkek çocuk dünyaya gelmiştir. Nelu Vaghela 15 Nisan 1970 yılında Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Hindistan'daki sinemalarda ve dizilerde oynayan başarılı bir oyuncudur. İsmini oldukça duyurmuştur. Aynı zamanda sunucudur. Şu an Arvind Kumar ile evlidir. Bir kızları vardır. Ashok Lokhande 9 Eylül 1962 yılında Hindistan'da doğmuştur. Can Yoldaşım dizisinde başrol oyuncusunun babasını oynamaktadır. Şu an evli ve bir kız babasıdır. Gautam Gulati Hintli oyuncudur. 27 Kasım 1987 yılında Delhi'de doğmuştur. Şu an 33 yaşındadır. Aynı zamanda ülkesinde şarkıcıdır. Azar isminde bir albüm çıkarmıştır. Oyuncu daha önce hiç evlenmemiş, şu anda bilinen bir sevgilisi de yoktur. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.